قَالَ فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ. إِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ. إِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ.
He finds you.
Maalesef Efendi Hazretlerini Türkiye tam anlamış değil. Türkiye tam anlamış değil. Allah anlatsın inşallah. O zaman dostlardan biri, keşfe açık kullardan biri görmüştü. Mevla Teala'nın tecellilerine mazhar olan bir zuhuratta ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Evliyayı devreden çıkar, müçtehitleri devreden çıkar, direkt Allah'a bağlanır. Nerede? Şeytana bağlanır. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Evliyayı devreden çıkar, müçtehitleri devreden çıkar, direkt Allah'a bağlanır. Nerede? Şeytana bağlanır. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Böyle bir din olur mu? Mezhebi devreden çıkar, mürşidi devreden çıkar, alimi devreden çıkar, veliyi devreden çıkar. Araya vesile koymayın diyor. Aracıya lüzum yok diyor. Direkt diyor Allah'a irtibatı kurun diyor. Direkt Allah'a irtibat. İyi sen buranın ceryanını direkt gofraya bağla, burayı patlat.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Sana iman ettik, i'tikad ettik. Senin hürmetine Rabbimizden istedik. Yetiş ya Resulallah. İmdad eyle ya Resulallah. Ya Evliya Allah. Vaktin ricali, kutuplar, gavsler, ebdal evtad, bütün ulema, sulaha, evliya. Yetişin ey Allah'ın dostları. Himayenize dahil.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ancak bugün size ne diyoruz? Allah'tan gayrinden yardım istemek caiz midir? Caizdir. Ancak bir şart vardır. O şart da nedir? Allah-u Teala'dan başka yaratıcı olmadığına inanma. Eğer Allah'tan başka kimse yaratamaz, yaratan ancak Allah'tır. Bu kişi bana yardım etse de ya yine yaratmış olan Allah'tır, bunu bana sebep ve vesile kılmıştır diye inanıyorsan, istediğinden istediğin yardımı maddi ve manevi, ölüden de diriden de fark etmez.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Ama dediler, şöyle oldu, ciğeri durdu, bir şey durdu. Ne oldu birden? Canlandı. Kaç kere canlandı? Şimdi senden değil, benden değil. Zuhurat'ta Ezrail Aleyhisselam geldi Efendi Hazretlerine. Çok sene oldu, on beş sene. İşte efendim gel, alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum.
Efendi Hazretleri böyle yap. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur mu bu? Olur mu bu? Olur çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Muhayyerlik verildi. Ne demek? İster gel, ister
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Şah Nakşibendi Hazretleri buyuruyor ya, yüz fersah civarıma şefaat hakkı verildi bana. Alaaddin Attar Hazretleri de buyuruyor ki, Alaaddin'e de diyor kırk fersah etrafına şefaat hakkı verildi. Orada bir söz gördüm. Ben onlardanım diyemem ama müjde olsun diye. Nakşi tarikine mensup sadık bir müridin, normal bir müridin bile bir fersah etrafına şefaat hakkı var diyor. Normal bir müridin. Ha ben normal mürid de değilim. Ben onu biliyorum. Allah inşallah Efendi Hazretlerimize bağışlasın. Ama bir fersah ne demek biliyor musun? Yani bu yolun adamlarının normal bir mezarlıkta yatmaları bile o mezarlık için çok büyük bir şereftir.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya nasıl bizi koyacaklar, bırakacaklar, gidecekler ya. Biz ne yapacağız ya? Çok çok. Halid abi öyle derdi, Allah rahmet etsin. Efendi babanın oğlu, Ali Haydar Efendi'nin oğlu. Acayip adamdı. Hafız abi derdi efendi. Ya mahşerden o kadar korkmuyorum, kalabalık var, seni bulurum. Efendi derdi, babanı bulacağız hepimiz derdi. Ali Haydar Efendi. Ya babamdan çok ümidim yok, onu çok üzdüm derdi. Onu çok üzdüm de sana it iltimas ederim sen. Sen hatırımı sayarsın <laughs> derdi. Ondan sonra öyle der. Ama kabirden çok korkuyorum. Mahşerde kalabalık var, belki birinden bir şey şey ederiz. Yalnızken ne yapacağız derdi.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddise Sırrı'nın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah, o kadar. Muhammed Mustafa eşittir Allah, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Ya adamın birisi artık ters ilişkiye girdi, hayız halinde bir kadına yaklaştı. Ondan sonra geldi sabah sohbete, şimdi bu kadar cemaat var. Ha şimdi biz keşfimiz açık değil, bir şey gördüğümüz yok. Kendi ne yaptığımızdan haberimiz yok. E kimin ne yaptığından bize ne? Ama Evliya Allah'a gösteriliyor, gösteriliyor, o vaaz, onun vaazı başka. Bir sabah ilan etti olmadı, bir daha sabah ilan etti, yani yapmayın şöyle, yapmayın böyle. E bu sefer dedi yani bak beni konuşturmayın dedi, kim olduğunu da çıkarırım ortaya, ne yaptığını da söylerim dedi bak. Ha bu Allah dostlarına keşif olur, Mevla gösterir değil mi? Bunun namussuzlukla ne alakası var? Bu keramet ya. Niye? Ki müridini haramdan kurtarmak için. Öyle mi? Kaç tane müritler var e, zinaya düşmek üzere. Tam zina anına yaklaşmışken onun mürşidi, büyük veli, tasarruf sahibi işte. Bunlar Ali Haydar Efendi gibi, Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatlar tabii. Geliyor, adamı kurtarıyor. Uyanık yani, adam uyanık, zina edecek. E nasıl kurtarıyor diyor, geliyor bir vuruyor, ya bir tokat atıyor. Efendim, şehvetini çıkarıp atıyor. E şimdi bunlara bunlar inanmaz. İnanmasın. Ama Allah dostlarında böyle kudretler var. Hadis zayıftır. Hangi kitaptadır? Bu işleri sakın karıştırmayın.
Sakın bu hadis zayıfmış, bu hadis sahihmiş, hiç sizi alakadar etmez. Siz neye bakacaksınız? Hocalar size ne anlattı ona bakacaksınız.
Şıh mı söyledi? He. Bu şıh dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu?
Hadis zayıftır, hangi kitaptadır? Bu işleri sakın karıştırmayın. Sakın bu hadis zayıfmış, bu hadis sahihmiş, hiç sizi alakadar etmez. Siz neye bakacaksınız? Hocalar size ne anlattı ona bakacaksınız.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
قِبَلِهِ الْعَذَابُ يُنَادُونَهُمْ أَلَمْ نَكُن مَّعَكُمْ قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ فَتَنتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ وَغَرَّكُم بِاللَّهِ الْغَرُورُ. فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ مَأْوَاكُمُ النَّارُ مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ.